Size gördüğünüz gibi krank keçesi yağ kaçırmış. Onun değişimini göstereceğim. Nasıl çıkartılacak onu göstereceğim. Buraya tornavidayı takıyorsunuz. Bu şekilde evet keçemizi çıkartıyoruz. Buraları temizleyeceğiz, yıkayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Keçemizi çıkarttık. Güzelce burayı temizledik arkadaşlar. Kontrolünü yapıyoruz böyle. Siliyoruz, temizliyoruz. Şimdi keçeyi nasıl takacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bizim aletimiz var. Bu alet yapmış adam. Bu Fransız. Keçe çakma aparatını yapmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu böyle denk getireceğiz. Arkadaşlar aparatımızı montajını yapacağız şimdi. İlk önce bunu montajlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tornavida yardımıyla boşluktan alıyoruz. Evet. Aparatımız orijinal keçe. Takmaya gayret gösteriyorum ben. Yan sana keçeleri alırsınız. Evet, keçemizi işte çekiyoruz.
Sen iyice
Keçemizi yağladık. Bu aparat keçe için önemli. Şurada biraz daha çıkıntı böyle takmak gerekiyor. Ters olursa keçeyi katlama yapar. Gördüğünüz gibi ona aparatımızı koyuyoruz. Yerleştirdik. Gördüğünüz gibi hiçbir çekiç mekiç kullanmadan 22 yarım ver oradan usta. Gördüğünüz gibi boşluğunu alıyorum. Bu şekilde elimle keçemiz ilerlemeye devam ediyor. Anahtarı bu şekilde sıkacağız sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sonuna kadar sıkıyoruz. Keçe oturuyor. Evet, sıktık, sonuna kadar oturdu. Hemen civatasını gevşetiyorum. Bakalım keçemiz nasıl oturmuş bir yerine. Sizlere göstereceğiz. Keçemiz yerine oturmuş. Montajımız tamam. Bu şekilde çakarsanız sıkıntı yaratmaz, yağ kaçırmaz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Teşekkürler.